Ankara Benim Hocam stüdyolarından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi plan ve programlar. Aslında programlar ve planlar. Önce genel olan sonra özel olanı söylemek daha doğru oluyor. Çünkü programlar planları kapsıyor arkadaşlar. Ondan dolayı herkes böyle ağız alışkanlığı plan program plan program diye söyler ama ben şöyle diyorum, işin doğru ve akademik kısmı bu. Programlar ve planlar olması lazım. Şimdi 3 videoda programlar ve planları gördük. Ne yaptık? Önce arkadaşlar programların özelliklerini gördük. Orada çerçeve olma, esnek olma, işlevsel olma, özellikle bu 3 tanesi arasında sorular hep dönüp dönüp geliyor. Çıkmış soru örnekleri zaten konu anlatımı kitabımızın içerisinde ne yapacak? Yer alıyor arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Sonra ne yaptık? Eğitim programından başladık. Eğitim programı, öğretim programı, ders programı, ünitelendirilmiş yıllık plan ve en sonunda ders planı ve aşamaları ne yaptık? Gördük arkadaşlar. Daha sonra Posner, tabii program ve planların babası Posner'ı gördük arkadaşlar. Hocam Posner'dan soru gelmedi. Programlar ve planlardan soru gelmedi. Gelir mi? Gelir abi. Bu müfredatın içinde sen bunu kullanıyorsun ya. Sen bunu kullanıyorsun. Eğitim programını kullanıyorsun. Öğretim programını kullanıyorsun. Ders planı hazırlıyorsun. Adam illaki bunu soracak. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar bakın. Sınavın belli bir içeriği var. Adam belli bir içerik yayınladı bize. Tamam mı? Ha, geçen seneki ilk uygulanan sınavda bunu sormadı diye bu seneki sorulmayacağı anlamına gelmez. Maarif modelde 5 tane öğretme kuramı, bunun yanına 5 tane de ben ekledim, 10 tane öğretme kuramı anlatacağım. Yani işbirlikli öğrenme, projeler, yapılandırmacı, çoklu zeka, gagneler. Geçen sene hiç soru gelmedi öğretme kuramlarından. O zaman hiç çalışmayalım abi. Hiç gelmeyeceği anlamına geliyor mu? Adam resmi açıklamada var. Öğretme, öğrenme kuramları diyor. Bu sene öğrenme kuramlarından sordu 2026'da. Bir bakarsın önümüzdeki sene öğretme kuramlarından sordu. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Sözün kısası şu. Program ve planlar bizim için çok önemli. Atandığımızda bunlarla birebir karşılaşacağız. Bunları birebir hayata geçireceğiz. Ondan dolayı bizden bilmemiz isteniyor arkadaşım. Programlar ve planlar soru çözümü başlıyor. Birinci soru. Bir dersin öğretim kademesindeki, örneğin ilkokul, okul içi ve okul dışı faaliyetlerini öğretim kademesine ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, değil mi? Bunlar kademe. Bak, öğretim kademesi. Bir dersin öğretim kademesi için okul içi ve okul dışı faaliyetlerini belirli amaçlarını gerçekleştirmek amacıyla yürütülecek tüm etkinlikler, yani ilkokul Türkçe programı, Ya da ortaokul matematik programı. Ya da lise tarih programı. Böyle düşüneceksin. Yani 1, 2, 3, 4 Türkçe. 5, 6, 7, 8 matematik. Değil mi? 9, 10, 11, 12 tarihten. Ha ne dedik? Kademelere göre bir dersi oluşturuyorsa biz buna ne diyoruz? Öğretim programı diyoruz arkadaşlar. Bir kademede okutulacak tüm dersleri içerseydi eğitim programı. Bir kademedeki tek bir ders öğretim programı. Bir yıldaki 5. sınıf matematik dersi deseydi ders programı olacaktı arkadaşlar. Bunları böyle genelden özele zaten anlattım. Bu örneklerle hatırlarsanız soru çözerken işiniz çok kolaylaşacak arkadaşlar. Zaten soru da böyle gelecek, tamam mı? Zaten sorular da bu şekilde gelecek. Deprem ülkesi olan Türkiye'de inşaat mühendislerinin depreme daha dayanıklı binalar inşa etmeleri üniversite eğitiminde kullanılan programların kalitesine bağlıdır. Evet abi, bu çok önemli. Üniversitede sen kaliteli eğitim verirsen, ahlaki eğitimler verirsen, eğitimi iyi yaparsan çıktığında da iş hayatında senin öğrencilerin veya senin mühendislerin, öğretmenlerin, doktorların kaliteli ve ahlaki bir ne yapar? İş hayatı sürdürür. Programlarda öğrencilere kazandırılacak nitelikler gerçek dünya sorunlarına cevap verebilecek şekilde hazırlanmalıdır. O zaman bu program nasıl olmalıdır? Program özelliklerine düşüneceksin. Buna göre plan programlarda aşağıda niteliklerin hangisine sahip olması gerekir? Ne demiştik? İşlevsel olma. Hızlıca bir geçeyim. Çerçeve olma, genel hatların çizilmesi. Uygulanabilir olma, hayata geçiyor olması. Genel ve değişmez olma, belirli gün ve haftalar. Programda esnek olma özelliği var, seçeneklerde yok. Şöyle demiştik arkadaşlar, çerçeve olma özelliğimiz var. Bunların içerisinde değişiklikler yapabiliyorsak buna esnek olma. Ama program bize bazı yerleri değiştirme diyordu. Kesinlikle değiştiremeyeceğimiz yerler var. Bunlar da genel ve değişmez olma olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor. Bilimsel olma, bilimsel doğruları içermesi anlamına gelir. Yani aslında ne diyeceğiz? İşlevsel olma özelliği. Programdan çıkan öğrencinin işine yaraması, gerçek dünyadaki problemleri çözebiliyor olması programın işlevsel olma özelliğiyle alakalıdır arkadaşlar. Sınavda defalarca karşımıza çıkan bir program özelliğidir. Okula yeni atanan bir okul müdürü öğretmenler toplantısında okul idaresi ve öğretmenlerin işbirliği yaparak kendi okullarına özgü, bak, sosyal etkinlik planlamalarını istemiştir. Hatta şu planı da içine alalım. Kendi okullarına özgü sosyal etkinlik planlamaları istemiştir. Böylece okulun tercih edilebilirliğini arttırılacağını vurgulamıştır. Şimdi 1. Türkiye genelinde bütün okullarda var mı? Yok. Olsaydı resmi program olarak kabul edilirdi. Sadece benim okulumda var. Bak, sadece benim okulumda var. Sabah iş yerine gelirken gördüm, özel okulun bahçesinde yazılıyor. Ekolojik bahçe. Bak, ekolojik bahçe. O ne abi? Zeytin ekmiş, bir şeyler yapmış, ekolojik bir sistem kurmuş. Her okulda var mı ekolojik bahçe? Yok. Biz bunu Şanlıurfa'da nasıl uyarlamıştık? Sebze yetiştiriyorduk. Adamlar Ankara'da ekolojik bahçe demiş. Biz biber patlıcan yetiştirdik çocuklarla. Sonra onları fırına attık, yedik. Burada ne yapıyorlar onu bilmiyorum. Burada da muhtemelen zeytin konserve monserve yapıp onlar da okulda yiyorlardır arkadaşlar. Ne yapacak başka? Yani ekolojik bahçe hazırlayıp oradaki meyveleri tüketecekler arkadaşlar. İşte her okulda olmayıp benim okulumda varsa resmi olmayan bir programdır. Ve resmi olmayan programlar planlı bir şekilde yapılırsa planlanarak yapıldığı için ekstra programdır. Zaten hiçbir şey bilmiyorsan sosyal etkinlikle ilgili son çıkan soruların hepsine bak. Sosyal etkinlik ekstra program. Sosyal etkinlik ekstra program. Okul futbol turnuvası ekstra program. Okul voleybol basketbol turnuvası ekstra program olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor arkadaşlar. Okul gezileri ekstra program olarak ne yapılacak? Kabul edilecek arkadaşım. Ha, demek ki bu soruda vurgulanan program türü hangisidir diye sormuş. Ekstra programdır. Okul tür ve kademelerine bağlı olarak hazırlanır. Okul içi ve okul dışı tüm faaliyetleri içerir. Bak, eğitim faaliyetlerinin yanında, bak bir dersin ders faaliyetlerinin yanında sağlık, rehberlik, yönetim ve sosyokültürel faaliyetleri de kapsar. Kardeşim, kademe, ilkokul kademesinde okutulacak bütün dersler, bu derslerin yanında ulaşım, rehberlik, sağlık, kantin hizmetleri gibi yönetimsel hizmetler, temizlik faaliyetleri okulda uygulanacak sağlık programlarını da kapsıyorsa biz bu programa ne diyoruz? Eğitim programı diyoruz arkadaşlar. Ha, demek ki bir kademede okutulacak dersler ve o derslerin dışında olan bir sürü şey daha ne yapıyor? Eğitim programları kapsıyor arkadaşlar. Öğrencilerin öğrenmelerine okul iklimi, yani okulun fiziki imkanları ve sınıf iklimi, yani sınıfın fiziki imkanları. Şu iki kavram var ya, okul iklimi ve sınıf iklimi. Sınıfa girdim bazı sınıflara arkadaşlar. Seni böyle kasvetli, böyle şey hissettirir, mutsuz hissettirir. Ama bazı sınıflara girdin, ooo süper.
Benim hocam stüdyosunun videosunu açtığın anda adamlar ne stüdyo yapmış ya falan diyorsun. Abi bak bunların hepsi çalışılmış işlemler. Biz bunların hepsini Selim işte arkadaşımız, Mehmet arkadaşımız, arkadaşlar uzman kişilerle çalışılıyor. Neden çalışılıyor? Sen burayı açtığında videoyu sana bir ferahlık gelsin. İşte önce bir o iklim seni çekmesi lazım arkadaşlar, tamam mı? O iklim seni çekiyorsa işte bu sana örtük, gizil bir mesaj veriyor arkadaşlar. Burada bir kalite var. O kaliteye kaptır kendini. Bırak ya, kalite aksın gitsin diyor. İşte buna örtük program uygulaması denir arkadaşlar. Bazı okulların daha bahçesinde girdiğin anda içine bir kasvet çöker. Bazı okulların bahçesine girdiğin anda vay be adamlar ne bahçe yapmış. Bu okulda okunur abi diyorsun. İnsanın öğrenci olası geliyor tekrardan diyorsun. İşte bunlar sana psikolojik bir etki uyandırmak için hazırlanan uygulamalardır. Bunlar örtük mesajlardır. Yani aslında program türlerinden hangisidir diye sorarsa örtük program olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor arkadaşım. Sınıfa giren öğretmen dersi işlemeye başlamadan önce çocuklar bu derste Türk Milli Eğitim Sistemi'nin temel yapısını öğreneceğiz demiştir. Buna göre öğretmenin aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmek istediği söylenir. Dersin giriş kısmında ne yapıyordu? Dikkat çekiyordu değil mi? Sonra diyordu ki arkadaşlar bu derste bunu öğreneceğiz diyordu. Sonra öğrenecek olduğu şeyin ne işe yarayacağını söylüyordu. Buradan iki tane soru gelir diyordu. Ondan sonra da ön bilgileri hatırlatarak derse geçiş yapıyordu. Peki. Geri bildirim vermek. Soru sorulmuş olması lazım. Yok. Bilgi düzeyini arttırmak. Bilgi vermiş olması lazım. Yok. Öğrencilerin bilgilerinin transferini sağlamak, uygulama yapması lazımdı. Yok. Yaratıcı düşünmeyi geliştirmek, yeni bir şey ortaya çıkması lazımdı. Yok. Hocam burada yapmış olduğu hedeften haberdar etme değil mi? Hedeften haberdar etmeyle gerçekleştirilen uygulama nedir? Öğrenci ne öğreneceğini bilirse derse karşı istekli hale gelir. Uzmanlar bunu söylüyor. Ondan dolayı biz her videonun başında arkadaşlar bu videoda şunu işleyeceğiz diye söylüyoruz. Buradan şu kadar soru gelecek diye söylüyoruz. Şöyle desek olur mu? Bak şuna bak, şöyle bir giriş yapayım arkadaşlar. Diyeyim ki arkadaşlar bugün program ve planları işleyeceğiz ama sanki buradan hiç soru gelmeyecek ya. İzler misin? Doğru söyle. Yok abi niye izle? Ben de izlemem. Ha demek ki senin derse karşı ilgini, isteğini arttırmak için ne olması lazım? Hangi konu olduğunu söyleyeceksin. Ondan sonra da ne diyeceksin kardeşim? Buradan şu kadar soru gelecek. Bu senin işine yarayacak diyeceksin. Hedeften haberdar etme yapıldığı için bunun sonucunda ne ortaya çıkar? Öğrenci derse istekli hale gelir arkadaşlar. Güdülemeyi sağlamak diyoruz.
İlkokulda görev yapan Yavuz öğretmen fen ve teknoloji dersi programında yer alan bir deneyi öğrencilere yaptırmak istemektedir. Ancak görev yaptığı okulda gerekli deney malzemeleri bulunmamaktadır. Hepinizin başına gelecek bu. Adam programa yazmış, şu deneyi yapacaksın diyor. Ama laboratuvar yok abi. Ya deneyi nerede yapacaksın? Yapacağın uygulama yok yani. Ama program ne diyor? İlle de laboratuvarda yapmak zorunda değilsin diyor. Bak, sana bir alternatif sunuyor. Yavuz öğretmen öğrencilerine deney yaptırmak yerine akıllı tahta yardımıyla deney videosunu ne yapmış? İzletmiş arkadaşlar. Bunu yapman yerine bunu yap. Ha, demek ki program bana bir alternatife izin veriyor. İşlevsel olma, işine yarama demek. Genel ve çerçeve olma, genel özelliklerin yer alması, genel olma, çerçeve olma, bilimsel olma, bilimsel doğrular içermesi demek. İşte tam da esnek olma dediğimiz şey bu. Zorla sen bunu yapacaksın demek yerine sana alternatifler sunuyor ve sen o alternatiflerle ne yapıyorsun? Hareket edebiliyorsun güzel kardeşim. Okula yeni başlayan beden eğitimi öğretmeni 8 ve 9. soru bu öncüllü paragrafla ilgili arkadaşlar. Önce bir paragrafımızı analiz edelim. Yer alan beden eğitimi öğretmeni öğretim programında yer alan voleybol. Buraya bir voleybol yazayım. Ve ilgili bilgileri okulun uygun fiziki şartları olmadığı için öğrencilere öğretmemiş. Voleybol eksi aldı. Bunun yerine programda yer alan futbolla ilgili bilgileri öğrencilere öğretmiş. Futbol, futbol artı aldı. Değil mi? Bak, voleybol var. Voleybolla ilgili uygun şartlar olmadığı için burayı öğretmiyor. Eksi aldı. Futbol, futbol artı aldı arkadaşlar. İşe vuruk program. Ne diyor? Önce neyi sordu bana? Öğretmenin öğrencilere futbolla ilgili bilgileri öğretmesi. Aşağıdaki program türlerinin hangisiyle açıklanabilir? Futbol artı olduğu için hayata geçen program. Bak, resmi programlar ikiye ayrılıyor demiştik. Bunlardan birincisi uygulamadaki program, hayata geçen program, işe vuruk program. İkincisi ihmal edilen program, geçersiz program, hayata geçmeyen program. Bana neyi sordu? Futbolu. O zaman futbolu sorduysa artı olduğu için işe vuruk program olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor. Peki bir diğer soru ne? Öğretmenin öğrencilere voleybolla ilgili bilgileri öğretmemesi. Programda var olan bir şeye eksi attı abi. Ha, o zaman bu da nedir? İhmal edilen program olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor arkadaşlar. Ha, işlenilen futbol uygulamadaki işe vuruk program, işlenmeyen voleybol arkadaşlar ihmal edilen geçersiz program olarak ne yapılır? Kabul edilir. Uygulamadaki ve ihmal edilen programı bilin güzel kardeşim, soru olarak gelebilir.
Aşağıdaki programı oluşturan öğelerle ilgili verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? Öğelerimiz neydi? Hedef, içerik, eğitim durumları, sınama değerlendirme. Bu bağlamda bir kardeşim geleneksel sistemdir. Onları zaten video içerisinde gelenekselde, çağdaşta ve marif modelde hangi anlamlara geldiğini, niçin yapıldığını anlattım. Tahtanın şurasında biz bunu anlattık. Tahtada anlattık, silgiyle anlattık, kalemle anlattık abi değil mi? Delireceğiz artık yani bir süre sonra. Bunları anlattık ama en çok bilinen isimleri bu olduğu için bunlarla ne yapıyorum söylüyorum. Program öğeleri birbirini etkiler. Ne demiştim? Hedefler içeriği, içerik eğitim durumlarını, eğitim durumları sınama değerlendirmeyi etkiler. Doğru. İçerik düzenlenirken ne öğreteceğiz sorusuna cevap aranır. Evet, çünkü hangi konuyu öğreteceğiz abi biz? Ne öğreteceğiz sorusuna cevap aranır. Hedefler düzenlenirken niçin öğreteceğiz? Değil mi? Doğru. Niçin öğreteceğiz? Hangi bireyleri yetiştirelim? Bu çocuklar ne kazansın diye bakıyoruz. İçerik öğesi düzenlenirken eğitim durumlarından yararlanılır. Bir dursun. Sınama değerlendirme öğesi ne kadar öğrenme gerçekleşti sorusuna cevap aranır. Doğru. Bak iyi dinle. Öğeler arasında şöyle bir ilişki vardı. Hedefler içeriği, içerik eğitim durumlarını, eğitim durumları sınama değerlendirmeyi belirler. Yani bir hedef, bir öğe kendinden sonra gelen öğeyi ne yapıyor? Etkiliyor. Ama D seçeneğine bak. İçerik öğesi düzenlenirken eğitim durumlarından yararlanır. Geriye doğru bir bilgi vermiş ve geriye doğru etkileme yok arkadaşlar. Bundan dolayı sorumun cevabı ne? D seçeneği. Çünkü önce hedef belirlenir, sonra hedefe uygun içerik belirlenir, hedef içeriğe uygun eğitim durumları belirlenir, hedef içerik eğitim durumlarına uygun sınama değerlendirme faaliyetleriyle ne yapmanız lazım? Oluşturmanız gerekiyor. Yani sorumuzun cevabı şöyle bir geri geleyim. Söyleme. D seçeneği olarak ne yapılacak? Kabul edilecek arkadaşlar. Programları oluştururken konular ayrıntılı bir şekilde yer almayıp, ayrıntı yok, her şeyi vermiyor. Genel hatlarıyla ve genel başlıkları altında toplanması programda bulunması gereken özelliklerden hangisiyle açıklanır? Genel hatlarla yer alıyorsa çok kolay çerçeve olma diye ne yapacağız? Söyleyeceğiz arkadaşlar. Hatice öğretmen öğrencilerin başarılarını arttırmak için hafta sonları akademik başarıyı destekleme yönelik farklı kurs etkinlikleri açmış. Bak, Hatice öğretmenin planlamış olduğu etkinlikler Posner'ın program türüne göre hangisine örnek verilebilir? 1. Bütün okullarda hafta sonu kurs var mı? Yok. Her okulda yok mu arkadaşlar? Var, Milli Eğitim Bakanlığı açın diyor. Açın diyor da her okul açıyor mu? Açmıyor. <clears throat> Bak, her okul açmıyor. Bir kere hafta sonu.
Demek ki resmi programda olmayan bir şey yapmış. Ya ekstradır ya örtüktür. Peki hafta sonu kursunu nasıl yapmış? Planlamış olduğu, planlayarak yapmış. Eğer ki resmi programlarda olmayan ve planlanmış bir şekilde yapılan uygulamalar varsa biz buraya ne diyoruz? Ekstra program diye söylüyoruz arkadaşlar. Sistem olarak eğitimi temel kavramlarda gördük. Burada da bir soru ilave ettim arkadaşlar. Hepsiyle bağlantılı zaten. Programların öğeleriyle de iç içe geçmiş bir soru. Eğitim sistem olarak kabul edildiğinde 4 öğesi var. Açık sistem teorisi neydi? Girdi, işlem, çıktı. Burada dönüt var ve bu dönüt sisteminin tam anlamıyla çalışmış olduğu ne demiştik? Dirik bir sistem demiştik, değil mi? Dirik yani canlı bir sistem. Açık sistemde 4 öğe kendi içinde etkileşimli halinde senkron bir şekilde ne yapıyordu? Çalışıyordu arkadaşlar. Açık sistem olarak kabul edilen hangilerine ihtiyaç vardır? Hepsine ihtiyaç vardır arkadaşlar. Girdi, işlem, çıktı, dönüt yoksa arkadaşlar buraya yarı açık sistem demiştik. Girdi veya çıktı yok, dönüt yok. İşlem öğesi üzerinden kurulan bir şey varsa bu da kapalı sistem teorisi olarak ne yapılıyordu? Kabul ediliyordu güzel kardeşim. Okulların asıl amacı öğrencilere istendik davranışları kazandırmaktır. Günümüz okul ortamlarına bakıldığında öğrenciler arasında şiddet, öğretmenlere yönelik şiddet, madde kullanımı, akademik başarıdan uzaklaşıp okuldan kaçma davranışlarının giderek arttığı görülmektedir. Maalesef bu doğru. İstatistiklerde de bu böyle. Biz eskiden okuldan kaçarken arkadaşlar titreyerek giderdik. Hele bir okula gitmeyelim, okuldan kaçtığımız bir duyusu vay başımıza gelen. Şu anda veliyi arıyoruz, çocuk okuldan kaçmış diyoruz, bir işi vardır ya diyor. Bir işi vardır olur mu? Adam okuldan kaçmış gitmiş. Adamın o saatte işi okul zaten. Ha, bir işi vardır, benim çocuğum bir bildiği vardır, çıkmıştır diyor. Yani bunlar arkadaşlar biraz artık yavaş yavaş sorun olmaya başladı. Aslında sorun oldu. Şu anda istatistiklerde üst seviyede. Ondan dolayı da akademik başarılar düşmekte. Verilen davranışların programlarda amaçlanmamasına rağmen, böyle bir şey amaçlanmıyor. Şiddete eğilim amaçlanmıyor. Argo konuşma amaçlanmıyor. Madde kullanımı amaçlanmıyor. Öğrencilerin bu davranışları kazanmasının altında yatan program türü aşağıdakilerden hangisidir? Burası istenmedik bir davranış mı? Alo. Evet. İstenmedik davranışın 3 tane kaynağı vardı demiştim. Bak hatırla. Eğer ki program geliştirme kavramlarında istenmedik bir davranış çıkıyorsa 3 tane kaynak var. 1. İnformaldir. 2. Gelişi güzel.
Kültürdür. 3. Örtük programdır. Bu üçünden biri bunun sebebidir arkadaşlar. Bak bu üçünden biri bunun sebebidir. Ha, soru bize ne diyor? Program türlerinden hangisidir diyor. O zaman cevap ne? Örtük program uygulaması olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangisi eğitim programı kapsamında yer almaz? Eğitim programı kapsamında her şey var. Bak, rehberlik çalışmaları var. Türk Milli Eğitim Sistemi'nin amaçları var. Geziler var. Okul türü ve kademelerin amaçları var. Ama iletişim becerileri yok arkadaşım. Süreç kısmı, öğrencinin iletişim becerileri süreç kısmında karşımıza çıkan bir aslında nedir? Beceridir diyor ve bu videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar program ve plan türlerinde soru çözümü uygulamamız bitti. Bu soruların aşağı yukarı tamamı daha önceki yıllardaki sınavlarda çıkmış sorulara benzer sorular, ikiz sorular diyebiliriz bunlara. Şimdi gelin bomba gibi bir üniteye geçelim. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Öğretme Yaşantıları. Geçen sene sadece öğretme kuramları diye anlattım burayı. Ama bu sene arkadaşlar kitabımızda yeni bir bölüm, yeni bir modül açtım kardeşim. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Öğretme Öğrenme Kuramları başlığı altında Maarif modelinde ortamlar nasıl düzenleniyor? Maarif modelinde öğretme ortamlarının özellikleri neler? Hangi özelliklere sahip? Burada verilen öğretme kuramları neler? 5 tane öğretme kuramının yanında çıkması muhtemel olan farklı kuramları da ne yaptık? Yer verdik arkadaşlar ve bomba gibi bir anlatım oldu. Şimdi gelin Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde öğretme, öğrenme yaşantıları nasıl düzenleniyor onlara bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.